Bugün gücü elde tutmaktan bahsediyoruz. Kurbanı oynadığınızda, kendi durumunuz için başkalarını suçladığınızda güçsüz olduğunuzu söyleyen bir kimlik yaratırsınız. Eğer yaralanırsanız suçlamak uygun görünebilir. Ancak daha iyi çözüm gücünüzü geri almaktır. Hayır diyebilirsiniz. Vazgeçebilirsiniz. Tüm güç dinamiğinizin değişmesine neden olan eski tepkileri bırakıp gücünüzü tekrar toplayabilirsiniz. Bilinçli bir kişi olduğunuzda olan şeylerden biri nazik ve şefkatli olma eğiliminizdir. Bunlar önem verdiğiniz değerlerdir ve bilinçli olma yolunun parçasıdırlar. Ve bu yüzden daha nazik ve daha şefkatli olmayı, çevremizdeki başkalarına daha fazla izin vermeyi ve daha bağışlayıcı olmayı arzuluyoruz. Bu da genellikle diğer yanağımızı çevirdiğimiz anlamına geliyor. Bununla birlikte bunun yol açabileceği şey, bilinçliliğe geçiş yapan, kibar ve şefkatli olmak isteyen insanların güçlerini o bilinç düzeyinde olmayan insanlara vermenin kolay hale gelmesidir. Bu hayat oyununu gerçekten güzel, saygılı ve kurallara göre oynadığınızı hissettirir. Ancak sonra başka biri gelir ve mutlak bir kötüdür ve oyunda hile yapar ve kaba davranır. Bu ise sizi şok eder ama oyunun kuralları size güzel bir şekilde oynamanızı söyler. Birbirimize zorbalık yapmak ve birbirimize kaba davranmak için burada değiliz. Oyunun kuralları güzel bir şekilde oynamamızı söylese de diğer kişi bu kurallar bana sökmez, ben kafama göre sadece kazanmak için oynarım demektedir. Dolayısıyla çok bilinçli hissetmenin ve bu daha yüksek ideallerle gerçekten uyum sağlamayı istemenin bu tür iç karartıcı bir etkisi olabilir. Sonra başkası gelir ve sizin iyiliğinizden, şefkatinizden ve nezaketinizden yararlanır. Peki bu durumda gücümüzü nasıl elimizde tutacağız? Bu büyük insanlık planında hepimiz farklı seviyelerdeyken gücümüzü nasıl tutabiliriz? İşte olayların kurbanı olduğunuzda, kendi durumunuz için başkalarını suçladığınızda güçsüz olduğunuzu düşündüren bu kimliğe bağlanırsınız. Ama farklı seçenekleriniz de vardır. Oyunu belki başka birinin oynadığı gibi pervasız, hile yaparak, berbat bir şekilde oynamak zorunda değilsiniz. Onların seviyesine inmek zorunda değilsiniz. Buna hayır diyebilirsiniz. Durumun farkına vararak kurban rolü oynamaktan çıkabilirsiniz.
Tüm bu tepkilerin güç dinamiğinizi değiştirmesine izin vermediğinizde ilahi gücünüzü geri kazanırsınız. Meditasyona başlamadan önce bugünün odaklayıcı düşüncesine bakalım. Yaşamı ilahi doğamın kuralları ile yaşadığımda gerçek gücüme ulaşırım. Yaşamı ilahi doğamın kuralları ile yaşadığımda gerçek gücüme ulaşırım. Şimdi meditasyona hazırlanmaya başlayın. Rahat edeceğiniz bir pozisyon bulun ve gözlerinizi kapayın. Nefesinizin farkında olmaya başlayın. Yavaş ve derin nefesler alıp verin. Her nefeste daha derin bir şekilde rahatlamaya izin verin. Şimdi bugünün mantrasını nazikçe tekrarlayalım. Aim Namah. Aim Namah. Bu mantra gerçek doğam, sevgi ve neşedir anlamına geliyor. Sessizce tekrarlamaya başlayın. Her tekrarda mantranın bedeni, zihni ve ruhu beslemesine izin verin. Her tekrarda içsel bağlantınızın güçlendiğini hissedin. Düşünceler veya fiziksel hislerle dikkatiniz dağılırsa yeniden mantrayı tekrarlamaya dönün. Lütfen şimdi meditasyona devam edin. Meditasyon bittiğinde yumuşak bir zil sesi duyacaksınız. Aim Namah. Aim Namah.
Şimdi mantrayı tekrar etmeyi bırakabilirsiniz. Sessizce oturmaya devam edin. Yavaş ve derin nefesler alıp verin. Hazır hissettiğinizde gözlerinizi açabilirsiniz. Güne devam ederken bugünün odaklayıcı düşüncesini tekrarlamayı sürdürün. Yaşamı ilahi doğamın kuralları ile yaşadığımda gerçek gücüme ulaşırım. Yaşamı ilahi doğamın kuralları ile yaşadığımda gerçek gücüme ulaşırım. Namaste.